Sağ ol canım ya.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ya bu tezenenin odasından çıktı yok. Yine depresyonda mı bu yani?
Hiç çıkmadı ki depresyondan. Sen gittin depresyondaydı. Sen döndün. Şimdi İsmail için depresyonda.
Bu kızı da hayırlı bir nasip çıkmadı ya. E nasıl çıksın? Sokağa çıktı yok ki kimseyi görmüyor.
Aslında biri var. Hanife söyledi.
Hanife kim ya? Şey, çöp çatan Hanife.
Ha, ha o.
Ee,
Son derece düzgün, efendi birisiymiş. Edepli bir ailesi varmış. Bankada müdürlüğe yeni başlamış. Ya bizim kızı sosyal medyada görmüş, like'lamış. Beğeni yapmış, beğeni yapmış. Düşün, o depresyonlu haliyle beğenmiş. Ya.
e, bu kadar güzel, düzgün bir aileyse gelsinler hemen tanışalım işte.
Ha, arayayım mı?
Ara, ara.
Ha, alo? Hanife merhaba. Ha, e, hani bir kısmet vardı bizim kız için. Ha, tamam bekliyoruz biz. Konuştum ben Bozkır'la, gelsinler. Güle güle, güle güle. Geliyorlar. Neyse, bakalım.
İsmail beni istemeye geliyorlar.
Olur mu ya? Seni önce ben istedim tezene, söyle onlara seni bana versinler.
Aşkımızın önünde engeller var.
Ya kızım bu aşkın önünde hep engeller olmadı mı ya? Hep engel var. Vallahi yemin ediyorum prensesi kurtarmaya giden Mario'nun önüne bu kadar engel çıkmamıştır. Ya şimdi sırada ne var? He? Ateş kusan ejderha mı? Ne var söyle.
İsmail sızlanmayı bırak da çözüm bul ya.
Bulacağım, bulacağım. Kökten çözüm bulacağım. O seni istemeye gelecek olan hıyarın karşısına çıkacağım. Yoluna ateş kusacağım.
Bu Wolf, Wolfsburg ilk yarı ne yapar?
Ee, Wolfsburg iki gol atar.
İki mi atar?
İki gol atar ama ilk yarı mı olur, ikinci yarı mı olur bilemiyorum yani.
Nesi var lan bu ata ağızlının?
Neyim olacak? Tezeneyle kavuşamamam için bir engel daha. Hayır, kızın anası babası yetmiyormuş gibi şimdi bir de taleple çıktı ya. Ne yapacakmış? Kızı isteyecekmiş. Yok ya. Ya benim gibi bir sevdalıya yapılır mı bu ya?
Ya İsmail'cim öyle fazla kafana takmayacaksın. Elbet her şeyin bir çaresi bulunur.
Neymiş çaresi?
Bu Sao Paulo, San, San Pauli.
Sampaoli. Evet. O Münih bir de Hertha Berlin var. Onların üçüne ilk yarılarda gol atar diye oynayabiliriz.
Çaresi neymiş Kazım abi, çaresi?
Bu, bu Wolfsburg bir, bir mi atar, iki mi atar?
Bence orada iki golü var Hertha Berlin'in. Münih'in de iki golü var. Wolfsburg'un da iki golü var. Bu gollerin hepsini de dokuz numara atıyor bence.
Çaresi neymiş çaresi?
Ama ilk yarımı atar, ikinci yarımı atar bilemem.
Muallakta.
Tabii.
Ya çaresi neymiş?
Gerizekalı. Oğlum bak.
Öncelikle senden hoşlanmıyorum, babandan da hoşlanmazdım.
Ben de sana karşı boş değilim Boncuk.
Neyse ama ben iyi bir insan olduğum için sana yardım edeceğim. Damadın kim olduğunu biz çözer miyiz?
E çözeriz.
Yani.
Çözeriz. Adamın ayağını kaydırır mıyız?
Ya kaydırmaz mıyız? Kaydırırız.
Ne?
Kaydırırız. Bozkır abiye ayar verir miyiz? Onu da veririz. Olay bitti gitti işte.
Kardeşim ben sizin bu jargondan çok anlamadığım için acık daha açık olsan anlasam ben de.
Yavrum senin o küçük beynin bunları algılayamayabilir tabii ki. Şöyle söyleyeyim sana. Biz bir iki numara çekeceğiz oğlum. Numara çekeceğiz la. Bozkır abi gelen talibi sevmeyecek yani. Bunu sağlayacağız biz, anladın mı?
Nasıl olacak o?
E kardeşim gömleğin kolu var, her şeyin yolu var. Halledeceğiz de. Allah Allah.
Helal be. Dost dediğin ha işte böyle olur. Hazır eliniz değmişken bu özel bir istek ama Bozkır Baba'ya da biraz ayar verseniz, beni sevse, kızını bana verse olmaz mı?
Vallahi sen o ayarı Cuma Usta'na çektireceksin. Cuma Usta'nın her türlü ayardan anlıyor nasıl olsa.
Ey kulaklarımı çınlattınız be ya. Sular akmıyor Selo. Vallahi kuru kuru sabunla elimde kaldım. Bozkır meselesini ben zorlayacağım, hiç merak etmeyin. Sabun dedim de aklıma geldi. Niko nerelerde be ya? O bir oyunlar peşinde, ben geleceğim şimdi. Ramazan, sular akmıyor.
İyi akşamlar. Bozkır Bey'in evini biliyor musunuz?
Bozkır Bey'in evi he? Arkadaşlar yardımcı olur. Arkadaş Bozkır Bey'in evini soruyor, biliyor musunuz diyor.
Bozkır abi bizim canımız ciğerimiz ya, bilmez miyiz? Biliyoruz tabii.
Ee, sen böyle çiçek miçek hayırdır? Hayırlı bir durum var galiba.
Evet evet. Kız istemeye geldik de. Kısmetse olur inşallah.
Kısmet olmaz kardeşim. Bu kılık kıyafetle, bu tavırlarla kısmet olmaz sana kızımız.
Nasıl ya?
E şimdi kardeşim, güzel kardeşim benim. Demek istiyor ki arkadaşım. Hani biz Bozkır abiyi tanıyoruz ya böyle. Hani birazcık tanıyorsak sana kız vermez. Niye dersen hani böyle biraz beyefendi gözüküyorsun ya. Hani ondan.
Niye ki?
Siz gelin kardeşim biraz oturalım. Gel babacığım buyurun.
Gel anlatalım.
Anneciğim buyurun.
Ne çok soru soruyor bu oğlan. Nasıl meraklı bir oğlan.
Geç, geç. Geç yavrum. Sen de geç.
Görüyorsun değil mi Bozkır abi? Kafayı rock müzikle bozmuş.
Ya, ya.
Sade rock olsa iyi. Heavy metal, thrash metal hepsinin kölesi olmuş, bitirmiş kendini. Eve girdiğinde en azından bir heavy metal muhabbeti çakman lazım.
Hiç bilmem ki. Dinlemem o müziği ben.
Ee, yapacak bir şey yok aslan. Her şeyin bir bedeli var. Bu arada türküden falan nefret eder, midesi falan bulanık o derece yani. Geçen gün Selami bir türkü açtı. Yani sen bir kus, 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 kus. Bütün o öz suyunu masalara. O kadar kötü yani.
Nasıl, nasıl hatırlattın onu ya? O an yani.
Aklına nereden geldi lan Allah belanı? Pardon kusura bakma geçen öyle bir durum oldu da. Ya o değil de kardeşim şimdi boş lafla olmaz bu iş. Şimdi bu kardeşimizi gördüğü zaman kapıda Bozkır abi notunu verecek. Yani bizim bir değişiklik yapmamız lazım gibime geliyor ama ne yapsak yani bilemedim tam ya.
Senin acilen kendine bir dizayn çekmen lazım güzel kardeşim.
Ee, nasıl olacak peki o?
Bak böyle yapacaksın, keyfine bakacaksın değil mi?
Bizim Merdo var. Bu işi anında çözer. Piyasanın bir numaralı imaj maker'ıdır ya.
Sahi mi? İşe yarar mı?
Tabii ya. Sen o işi bana bırak.
Tamam. Kardeşim dışından bizzat biz bonservis bedelini ödeyip transfer ettik. Bu işin kompedanı. Aynı zamanda da Hayko Cepkin'in köylüsü ha detay bak bunu da veriyorum yani. Kardeşim görelim marifetini çıkar.
Haydi.
Çıkar tezgahı. İndir baba.
Bismillah.
Bak metalcidir. Öyle rockçıdır makçıdır besmelesiz işe başlamaz.
Ya oğlum bu ne hal ya? Sen buraya kıyafet balosuna falan mı geldin lan? Bu ne lan?
Ben harbi rockçıyım. Hayko Cepkin'in köylüsü benim imaj maker'ım. Türkülerden nefret ederim.
Aa!
Lan! Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Şaka mısın be?
Beni Nuri Alço gönderdi. Onunla birlikte tarlaya girdik. Gazoz ağacı üreteceğiz. Sizlere de selamı var.
Aa yeter ama artık. Senin için bankada müdür dediler. Ne bankası bu böyle?
Sperm Bankası.
Aa!
Rica ederim beyefendi. Beyefendi rica ederim. Ne yapıyorsunuz?
Çiçeğini de al, al çiçeğini. Sen de çikolatalı. Sizi bize parayla mı verdi? Hadi bakalım evinize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.